Geçmişi bin dokuz yüz otuz beş yılına dayanan Konya'dan İstanbul'a başarıyla dolu bir serüven onunkisi. Ayakkabı mesleğine gönül vermiş Polat ailesinin üçüncü kuşak temsilcisi Ahmet Polat'ın pek çok girişimciye ilham kaynağı olan zirveye tırmanış öyküsünü öğrenmek için Merter'deki ofisine konuk olduk. Genç iş adamı Konya'da doğup büyümüş, Amerika Birleşik Devletleri'nde uluslararası ilişkiler alanında eğitim gördükten sonra İstanbul'da sıfır sermaye ile başarı basamaklarını nasıl tırmanmış?
Değerli izleyenlerim, işimiz ve hayatımız köşemizin bu haftaki konuğu güzel ilimiz Konya'da ayakkabı yapımı işine gönül vermiş Polat ailesinin üçüncü kuşak temsilcisi Ahmet Polat.
Öncelikle tabii asıl doğduğum yer e, Toros Dağları'nın Ermenek ilçesi. E, bin altı yüz metre yükseklikte zor şartlar altında dedemiz el, e, el yapımı ayakkabıyla işine başlamış. Daha sonra babam bunu devralmış. Daha sonra bin dokuz yüz altmış yedi yılında Konya'ya gelmişler. Orada lastik çizme ve ayakkabı, bu köylülerin giydiği kara lastik dediğimiz o ayakkabı üretimine başlamış babam. İşte biz eğitimi bitirdikten sonra e, abim e, rahmetli oldu. Fabrikada bir e, elim bir kaza geçirdi. Dolayısıyla kendim o anda bir e, görev, misyonu üstlendim. Bu dedim bir bayrak yarışıdır. İşte babamdan, e, işte dedemden babama geçmiş, babamdan abime, abimden de dolayısıyla bana geçti şeklinde. E, yirmi bir Ağustos'ta da işte tam yirmi beş yılını e, bitirmiş olacağız. Ben de iş hayatıma böylece de yirmi beş yılımı vermiş oldum. Konya'daki fabrikada bir e, otuz bin metrekare kapalı saha bir e, tesis yaptık orada beraber, babam ve kardeşimle beraber. Daha sonra bu yedi sekiz sene devam ettikten sonra Türkiye'deki en büyük spor ayakkabı kompleksini kurduk. Daha sonra doksan altı yılında tabii Anadolu'nun e, gelişmesiyle, e, oradaki aile ilişkileriyle biz e, bundan sonraki serüvenimizi İstanbul'da eşimle beraber, e, çocuklarımla beraber e, İstanbul'da devam etmeye karar verdik. Tabii e, tatlı da bir o günler için bir anımız oldu. E, babam tabii dedi ki hani gitmememiz için tabii ki herhangi bir sermaye para falan vermem. Hani İstanbul'da çünkü parasız bir iş yapılır mı? Mutlaka e, zor olur diye. E, olsun dedik. Biz yine ceketimizi alıp onunla bir başlayalım bakalım dedik. Böyle bir serüvenle İstanbul'a eşimle beraber çıktık geldik. Tabii asıl oradaki e, sermayemiz diyelim bir kere bir işbirliğimiz, geçmişten gelen, aileden gelen e, geleneklerimiz ve iş e, modelini bilmemiz ve ayakkabı sektöründen gelmemiz tabii bizi yeniden farklı bir mecra, farklı bir maceraya geçmemek için yine ayakkabı sektöründe e, başlamaya karar verdik. Orada e, piyasadaki boşluk nedir? Hani biraz eğitimde var ya bunun içinde, onunla evet. beraber bir araştırma, piyasa araştırması yaptım. Orada bu e, ısmarlama dediğimiz, tabii ki elbiseler, gömlekler yapılıyor ama ayakkabıda maalesef istenen kalite, herkesin e, ısmarlamada böyle kaliteli bir el yapımı ayakkabının olmadığını fark ettim.
Ondan sonra yavaş yavaş kişiye özel ayakkabı yaparak bu el yapımı işini bugünlere kadar taşıdık.
Devlet başkanlarından iş adamlarına kadar pek çok seçkin kişiye yaptığı el yapımı ayakkabılarla dikkatleri toplayan Ahmet Polat, zirveye ağır ağır çıkarken global markalaşma serüvenini nasıl gerçekleştirdi?
doksan altı yılında ilk İstanbul'a gelmemin hedeflerinden bir tanesi de dünyaya açılma politikası vardı. Yani Konya'dan bunun daha zor olacağını, o zaman daha doğrusu uçaklar bile inmiyordu Konya'ya. Dolayısıyla bunu İstanbul'dan ancak bu dünyaya açılabileceğimi düşünmüştüm. Ama ilk önce de yani Türkiye'de bir marka olup belli bir kaliteye oturttuktan sonra ancak yüzümüzü e, batıya çevirebiliriz, ihracata geçebiliriz diye düşündüm. Tabii aşağı yukarı benim bir üç dört senemi aldı. Belli bir kalite oturttuktan sonra, e, belli bir modelimizi oturttuktan sonra müşteri memnuniyetini de takip ederek ilk iki bin bir yılında İtalya'da Milano'da dünyanın en büyük ayakkabı fuarı bizim tarzda Milano'daki Mikan fuarına katıldık. Orada kendimize hem bir denedik, ne oluyor, ne bitiyor, neyimiz eksik, neyimiz fazla diye. Ondan sonra tamamen bütün gelişmemi de oradaki İtalya'daki fuara göre kendime organize ettim. Tabii ilk zamanlarda çok zor oldu. Hem ekonomik anlamda hem e, tasarım anlamda bayağı zorluklar oldu ama hemen oradaki gördüm ki tasarımda ciddi bir eksikliğimiz var. E, ilk önce bir tane İtalyan stilistle, e, designerla e, çalışmaya başladım. Kendisi bize İtalya'dan da hala şu anda o günden beri devam ediyor, desteğe devam ediyor. Hem yaz koleksiyonumuz hem kış koleksiyonumuz geliyor. İstanbul'da bir ay kalarak burada hem bize e, ustalarımıza öğretiyor nasıl yapılması gerektiğini, hem de tasarımları yapıyor. Bu şekilde. Ee, ama ilk önce gitmeden önce herhangi bir ülkeye hedef pazar seçmeden, seçtikten sonra bir kere ilk önce o ülkede gidip bir araştırma yapıyorum. Ne tarz bir ayakkabılar giyiliyor, ne tarz fiyatlarla biz acaba orada rekabet edebilir miyiz diye. Tabii burada hep konumlandırılmış şu oluyor. Biz tamamen İtalyan markaların bir kere rakibiyiz. Yani Türkiye değil, artık Türkiye'nin dışına taşmış bir durumdayız. Gerek kalite olarak gerekse model olarak. Dolayısıyla İtalyanların rakiplerinin olduğu yerlere gidip oralarda uygun fiyatlarla bu pazarı yakalamaya çalışıyor.
Mütevazı kişiliğiyle genç yaşta oldukça geniş bir çevre edinen Ahmet Polat'la el yapımı ayakkabılarını diğerlerinden farklı kılan unsurları konuştuk.
Bir kere en önemlisi dediğiniz gibi el yapımının olması. Bu hala işte kalıba danale, çiviyle çakılıp bir kere kırk sekiz saat kalıpta bekletilmesi, bu büyük bir farklılıktır. Bu kırk sekiz saat kalıpta beklemesi demek bu ayakkabının çok çok geç deform olması anlamına geliyor. Çünkü ne diyoruz? Tam kalıbını almış oluyor. Yani el yapımının bir kere en büyük özelliği o.
Bir de e, ısmarlamada kişiye özel ayakkabılar yapabiliyoruz. İsmini yazıyoruz, istediği deriyi kullanabiliyoruz, istediği modeli istediği kalıba çekebiliyoruz, istediği tabanı kullanabiliyoruz. Dolayısıyla dokuz yüz bin seçeneğimizle bizim de böyle bir e, şeyimiz var, seçenek sunabiliyoruz müşterimize. Bir kere yani insanlar kendi tasarımını kendisini yapabilme imkanı veriyoruz. Bu ayakkabıda çok zor olan bir şey. Bir kere bununla ciddi bir farklılık yaratmış oluyoruz. Onun haricinde malzeme konusunda ara tabana e, kauçuğun sütünden yapılan lateks kauçuğu vardır. Her seferinde bastığınız bile o size bir süspansiyon sağlıyor ve bu şekilde kan dolaşımını sağlamış oluyor. Ve de bu ayakta saatlerce kalsanız bir kere e, ayak yorgunluğu hissetmiyorsunuz. Bu çok önemli insan sağlığı için. Bir de bildiğimiz bir şey var. Ayak e, altından yedi bin sinir ucu geçiyor. Ve bu yedi bin sinir ucunda bu e, süspansiyon sayesinde de uyarılarak o e, ağrıları, sızları da bizlerin de gidermiş oluyoruz. Onun için zaten bu ünlülerin de e, tercihi de biraz da oradan oluyor.
Elde ettiği ayakkabılardan sonra erkek giyim ve aksesuar alanında da başarısını sürdüren Ahmet Polat, bundan sonraki hedeflerini de bizlerle paylaştı.
Aslında biz tekstilci değiliz. E, fakat müşterilerimizden gelen talep üzerine dediler ki hani bu ayakkabı gayet güzel ama artık biz bir total konsept dediğimiz dünyada böyle bir akım var biliyorsunuz. Hani ayakkabısıyla, gömleğiyle, kravatıyla tek bir markaya doğru bir gidiş var. Dolayısıyla bu kalitede tekstil niye yok? İşte bir gömleği olsa giyeriz, tişörtünü giymek isteriz, keyifli elbisesini giymek isteriz diye müşterimizden gelen talep üzerine biz de bunun üzerine bir araştırma yaptık. İtalya'dan e, bitmiş ürünlerle e, markamızı vererek oradan ithalat yapıyoruz. Az adette ama yüksek kalitede böyle bir butik bir koleksiyon hazırlıyoruz. Ayakkabılarımızla koleksiyon olarak örtüşecek şekilde. Dolayısıyla e, bu şekilde şimdi mağazalarımızda satışlarımız var. Yani total bir konsept olarak şu anda da perakende de e, kişi başı dört parça gibi bir ortalama satışımız var ki bu ciddi büyük bir rakam. Yani bir kişi geldiği zaman ortalama dört parça bir ürünü bizden alabiliyorlar. Artık bu marka olarak da insanların beğenisini kazanmış bir e, konumdayız şu anda. Tabii bundan sonraki hedefimiz de e, bir kere ilk başta e, e, bir kızım var, oğlum var. E, kızım özellikle e, markamızın e, bebe e, koleksiyonu hazırlamak istiyor. E, öyle bir iki bin on beşte böyle kendimize bir hedef koyduk. Daha sonra da olursa tabii ki iki bin yirmi yılında bayan koleksiyonuna girmeyi düşünüyoruz.
Sosyal sorumluluk projelerine büyük önem veren Ahmet Polat, senelerdir köy hanımlarıyla kutu ve aksesuar konusunda yaptıkları çalışmalar için çok mutlu.
doksan altı yılında eşimle beraber, Serap Hanım'la beraber geldik bu işe, baş koyduk, başladık. Ee, tabii bugüne kadar gelmemize onun da desteği ve e, başarısı, bana katkısı çok çok fazla. Bu sosyal sorumluluk projesini tamamen Serap Hanım kendisi üstlendi. E, ayakkabı kutularımızı biz normalde işte burada fabrikasyon yapıyorduk ama bunları Anadolu'daki köylü kadınlara yaptırmak suretiyle hem onların ekonomik e, gelişmelerini sağlamak hem sosyalleşmelerini sağlamak adına e, bunu Anadolu'daki köylü kadınlarına yaptıralım istedik. Bir de yılbaşında çok fazla ve babalar gününde hediye işi oluyor bizim mağazalarımızda. Oradaki o süsleme, çiçekler e, vesaireler, onları da yine o kadınlara yaptırmak suretiyle böyle bir sosyal sorumluluk projesi başladık. Tabii o kolay olmadı. Ankara'da bir olgunlaşma enstitüsünden emekli bir hocamız e, Serap Hanım'a yardımcı oldu. Bunu ilk önce Er- Erzincan'da, daha sonra Osmaniye'de ve en sonunda kendi memleketimiz olan Ermenek'te e, organize ettik. E, gerçekten de orada çok ciddi bir başarı elde ettik ve e, gelen mektupları e, bir görseniz e, insan tabii çok daha farklı bir e, duygu içerisinde e, kalmış oluyor.
Şirketin raflarına şöyle bir göz atalım, bakalım el yapımı ayakkabılardan kimler giymiş.
En başta bir kere e, Sayın e, dokuzuncu Cumhurbaşkanımız Süleyman Demirel e, Bey'le başladı bu bizim ayakkabıdaki ünlü kişilere başlamamız. Onda da e, o zaman e, kendisi bir ziyaretlerinde e, imzası olan bir ayakkabı yapayım dedim. Ve imzasını özel kalemden Cumhurbaşkanı iken istediğimde tabii ilk başta karşı çıktı ama nasıl olur Cumhurbaşkanımızın imzası falan diye. Sonra onu e, verdiler tabii kendisine oluruyla. Ayakkabının içini ve altını onun kaşeden e, bastık. E, sonra gelip ziyaretlerinde e, görünce tabii çok şaşırdı. Yani ayakkabısının içinde ve altında kendi imzası olması Süleyman Demirel Bey'in e, çok şaşırdı ve dedi ki ha demek ki dedi gittiğim yerlere imzamı atayım diye bunu böyle yaptım diye güzel de bir espri yaptı. Tabii o güne kadar e, bu e, doksan altı yılında oluyor. O güne kadar e, o şapkasını herkes çalmak isterdi, kapmak isterdi. Hani bir hatıra olsun diye saklamak isterdi. O gün ilk defa dava kendi istekleriyle e, şapkasını bana verdi ve ayakkabıyı aldı. Dedi ki bir takas yapalım dedi. Hani dost başa düşman ayağa bakar derler ama biz bunu değiştirelim. Dost hem başa baksın hem ayağa baksın diye böyle bir takas işlemi yaptık. O da keyifli bir anı olarak kaldı.
Hem alaylı hem de mektepli bir girişimci olarak sıfır sermaye ile iş hayatına girecek girişimci ruhuna sahip gençlere mesaj vermeyi de ihmal etmedi.
İşte ilk başta bir kere şu var ki herkes işte e, ya param yok ne iş yapacağım falan. Yani kesinlikle yani para hakikaten bir kere ikinci planda kalıyor. İlk başta bir hedef koymak lazım. Yani kendinize o hedefi koyduktan sonra o e, hedef doğrultusunda bir kere bir ciddi bir analizler lazım. Yani piyasa araştırması dediğimiz, hani bu piyasadaki boşluklar nelerdir? Özellikle niş e, market dediğimiz oradaki boşlukları değerlendirebilmek ve o analizleri yaptıktan sonra hani ve bunları bir sırasına koymak lazım.
Yani sabırla e, başarıyı yakalayabilmek lazım. Aksi takdirde hemen daha e, çok kısa sürede büyük e, köşe dönmeleri şeklinde zaten böyle bir e, şey imkan yok. Ama e, uzak bir hedef koyup e, bir de sıralamaya da koyduktan sonra e, sabırla bunun sonucuna geleceğini biliyorum. Ben çünkü doksan altı yılında e, İstanbul'a geldiğim zaman burada da e, var iki bin yirmi üç yılı diye Cumhuriyetimizin e, yüzüncü yılı. Ta o zaman doksan altı yılında bu hedefi ben kendime koydum. Dolayısıyla iki bin yirmi üç yılında şurada olacağım diye. Bu da hiçbir şekilde rakamsal e, somut bir e, değer yok. İşte şu kadar milyon dolar ciro yapacağım, bu kadar bir malzeme olacak diye bir şey yok. Tamamen bu yılda yani iki bin yirmi üç geldiği zaman e, zarafetin ve kalitenin sembolü e, giyen ayrıcalıklı bir e, dünyada insanlara bu zevki tattırmak, bu kaliteyi tattırmak adına kendime bir misyon e, koydum ve inşallah bu yolda da yavaş yavaş gitmekteyiz.
Değerli izleyenlerim, işimiz ve hayatımız köşemizde bu hafta ayakkabı sektörüne gönül vermiş Polat ailesinin üçüncü kuşak temsilcisi Ahmet Polat Bey'i konuk ettim. Haftaya başka bir konumla beraber olmak üzere Allah'a ısmarladık.